Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta diş doktorundan kaçma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şuradan girecekmişiz. Ay bunlar ne ya? Diş kanları mı? Neyse atla uç. Hop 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 hop. Kesin bunlar da ölüyor. Buraya, burası doktorun odası. Buraya girersek doktor bizi öldürür. Neyse arkadaşlar. Ah öldüm. Ama niye öldüm niye? Ups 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 ups. Hayır. Bu arada çok video çekmiyorum. Yani çok uzun zamandır video çekmiyorum. Çek lan çek. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Yo yo bu gerçek değilmiş. Erken kaç. Burası ne? İnşallah bir şey olmaz. Abi çok korkuyorum. Hayır tabii ki de. Burada şey şey var mı? Oh sanırım burada doktor var mı? Hop. Aa ölüyormuşuz. Şimdi anladık arkadaşlar. Şurada ölmüyoruz tamam anladık onu anladık. Kardeşim bu süs olsun diye yapmışlar. Niye ölüyorum? Arkadaşlar. Böyle yapmam lazım benim. Kolay da işte. Elim biraz kaygan. Uç. Neden? Uç. Çek. Pum. Şimdi böyle yapacağım arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Bup bup. Bup. Bam. Hayır bunlar şey istiyorum. Kardeşim ne yapıyorsun? Abi benim dişimi soydular. Oraya gitme. Bismillah. Bir şey yokmuş. Of suya düştüm. Ay. Çok pis bir su. Bir daha düşmem ben suya. Ay geç oldu biraz, biraz yaklaştır. Hayır düştüm ha. Hayır istemiyorum. Evet istiyorum. Lan hadi yüz, yüz Robux'um yok. Kardeşim gel. Gel gel gel. Hop. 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 What? Sonunda. Bizim böyle değil. Hadi bismillah. Uç. Uç. Ne haber kanka? Biraz erkek gibi gözüküyor. Neyse.
Bulaşmamışız. Anam. Bu normal diş. Bu biraz çürük diş. Ay biraz zıplama bak. Ne yapayım, o benim ayaklarımı kirletirdi. Şimdi zıpla buraya. Burayı da zıpla. Burayı da zıpla. Burayı da zıpla. Burayı da. Burayı da. Buraya. Allah kahretmesin. Hop. Ah. Hop. Ah çıktım gitti. Çıktım gitti. Hop baba. Bak bak. Havada kalıyorum arkadaşlar. Havadayım. Havadayım arkadaşlar. Buram tutmuş. Aman. Şimdi buradan mı geçeceğiz? Ay diş şeyleri. Çok bilmiyorum. Hayır. Buradan geçmek imkansız. Çekil. Çekil, geçiyorum ben buradan. Hop. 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 Hayır. Niye kaydım? Niye kaydım? Niye kaydım? Satın almak istemiyorum. Robux'um yok benim. Abi nasıl bunu yapacaksın? Böyle yürüyerek yapacaksın. Böyle yürüyerek yapacaksın. Yürü yürü. Dikkatli ol kanka. Gel. Oo, çok korkuyorum abi. Zıpla. Hayır. Düşeceğim sandım. Çok zor. Bu diş ipleriymiş. Anladım. Hop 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 hop. Hayır. Arkadaşlar iki dakika bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar sonunda yapabildim. Bu neymiş be? Zor zor yaptım. Tam beş altı kere denedim arkadaşlar. Sonunda yapabildim. Zıpla hop. Arkadaşlar şimdi bu pizza, havuç, elma, cupcake, muz, elma, elma ve pizzaydı. Allah kahretmesin. Oy, yanlış yaptım. Telefon kastı. Kardeşim sen de benim arkamdan gel. Bu da Bahar arkadaşlar. Bahar beni yeniyor. Bahar beni yeniyor. Nasıl yeniyor lan Bahar beni? Bahar'cığım beni bekle. Hop ben de hızlanacağım. Gelin lan buraya. Hoş. Hoş hoş hoş. Şimdi buradan mı atlayacağım? Allah'ım siz ne diyorsunuz? Hayır ben bunu asla yapamam. <coughs> Ne yapacağız?
Abi nasıl biz bunu yapacağız? Dur, bu lazerleri mi diyeceğiz? Siz nasıl sanıyorsunuz? Keşke ben de öyle olsam. Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz bunu mu alıyorsunuz? Ha tamam tamam tamam. Tamam tamam anladım anladım. Bu, bu. Hayır olmadı olmadı olmadı. Olmadı olmadı. Ben de diyorum bunlar nasıl koşuyor? Aç. Son anda. Şimdi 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 şimdi. Hoppa. Hayır ulaşıyorum arkadaşlar ama olmuyor. Şimdi hop hop. Oldu bu arkadaşlar. Aha, olmadı. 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 Olmadı daha da olmadı. Na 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 na. Diyor olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Allah belanı versin. Bah. Gel kızım, gel kızım. Şimdi buraya. Çarpıdan hızlanacağım. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, ne oluyor lan? Delireceğim. Delireceğim. Olmadı. Bir, iki, üç. Bismillah. Aman o kadar sonuyum ki arkadaşlar. Bu yüzden oraya yetişemiyoruz. Pop. Bam. Bam. Hayır, hayır. Bismillah. Arkadaşlar şimdi tık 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 tık. Ulan bunlar keriz kafa. Ben buraya zıplarım. Arkadaşlar ben buraya zıplarım hop böyle şuradan. Ana onlar da öldürüyormuş. Sanırım bu çizgiler öldürmüyor. Hop. Pro Beratcan. Geçiyor. Hop. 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 Abi. Abi. Olmadı. Niye? Ulaşıyordum. Ulaşıyordum. O sonda nasıl öldüğümü bilmiyorum ya. Arkadaşlar bir saat buraya mı uğraşacağız? Arkadaşlar ben bunu yapacağım bak. Arkadaşlar sona gelmiştim, orada değişik bir şey gördüm. Hmm, tam video açacaktım, düştüm. Arkadaşlar şimdi ben şuraya sonda var ya, ben sona kadar geldim, sonda bir şey gördüm, imkansız bir şey. Siz de bu oyuna girerseniz bulun vallahi, ben göstereyim oyunu.
Hadi. Hayır. Olmuyor. Olmuyor. Geçeceğim. üç, iki, bir. Robertcan gücü. Robertcan gücü. Şimdi size sona getireyim arkadaşlar. Orada size bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar zıpla buradan. Hop. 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 İşte arkadaşlar şurada bak şurada. Burayı yapabilir misiniz? Ben demiştim o yuvarlak ıı, kırmızılar öldürüyor ya. Nasıl gideceğiz? Hop. Tutamadım. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani demek istediğim arkadaşlar burası çok zor. Burada geçeyim, videonun sonuna gerek. Şaka yaptım arkadaşlar. Şuraya geçmeden ben bırakır mıyım? Ama arkadaşlar geçme çıldırdığımda bırakabilirim. Kusura bakmayın. Hop. Tamam tamam o kırmızı öldürmüyormuş. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bunu da yapamadık arkadaşlar. İsterseniz son bir defa deneyelim. Deniyoruz arkadaşlar. Yapamadık. Şimdi video, şimdi videomuzun sonuna geliyoruz.